Bugün yüzde problemleri ağırlıklı sorularımız var arkadaşlar. Yine on sorumuz var. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Bir fabrikada üretilen yüz elli bin adetlik ürünün toplam maliyetinin ancak o üründen yüz bin tane satılarak karşılanacağı hesap edilmiştir. Buna göre belirlenen birim satış fiyatı yüzde kaç kar ile hesaplanmıştır demiş. Şimdi biz bir maliyet fiyatı seçelim. Bizim maliyetimiz X olsun. Bir de satış fiyatı belirleyeceğiz. Y de satış fiyatımız olsun arkadaşlar. Şimdi bakın yüz elli bin adet ürünün maliyeti yüz elli bin çarpı X kadar. Nasıl karşılanıyormuş? yüz bin adet ürün satılarak. Yani yüz bin çarpı Y. Bakın arkadaşlar burada sadeleştirme yapalım. Şuradan dört sıfır, şuradan da dört sıfır gitti. Bunu beşe böldük. üç oldu. Bunu da beşe böldük. iki oldu. O zaman Y demek ki üç K ise X de iki K arkadaşlar. Şimdi iki K'ya mal ettiğim ürünü üç K'ya sattım. Yani benim iki K'lık üründe K kadar karım var arkadaşlar. Bana bunun yüzdesini sormuş. O zaman yüzde kaçtır diye sorarsak bakın ne olacak burası? Yüzde elli olacak arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıymış. Bir teknoloji mağazasında bir telefonun satış fiyatı S F ile gösterilmiş. S F Ö T V'siz satış fiyatıyla Ö T V oranının bir fazlasının çarpımıyla bulunuyormuş. Şimdi geçen hafta fiyatını öğrendiğim şuradaki model telefon için altı bin beş yüz T L'ye hazırladım diyor. Satış görevlisi de diyor ki maalesef o fiyat geçen hafta içinde Ö T V oranı yüzde otuzdan yüzde elliye çıktığı için aradaki zammı yansıtmak zorunda kaldık. O yüzden yeni fiyat yedi bin beş yüz. Şimdi Ö T V'deki artışı yansıtmışlar. Biz e, birincisinde yani ilk fiyattan da ikinci fiyattan da çözebiliriz arkadaşlar bunu. Biz ilk fiyatı tercih edelim. Şimdi altı bin beş yüz liralık bir satış fiyatı var bu malın. Ö T V'siz satış fiyatına X dedim. Bulmak istiyorum. Şimdi bunu neyle çarpacağım? bir artı Ö T V oranıyla. Ö T V oranım yüzde otuzmuş. Adamın altı bin beş yüz T L'yi hazırlayacağı zaman, yani fiyatını öğrendiği zaman telefonu yüzde otuzmuş. yüzde otuz üç bölü on oran yapar.
üç bölü on yazdık. Şimdi burada bulacağım. X benim Ö T V'siz satış fiyatım olacak. Bakın burası bir ile paydayla çarptık. on, on üç bölü on oldu burası. Yani altı bin beş yüz eşittir X çarpı on üç bölü on. Şu on üç ile altı bin beş yüz sadeleşir. Bakın altmış beş on üçe tam bölünür. beş. Burası beş yüz oldu. İçler dışlar yaparsak X ne gelecek buradan? beş yüz çarpı ondan beş bin lira gelecek arkadaşlar. Demek ki biz Ö T V'siz satış fiyatımız bu telefon için beş bin liraymış. Cevap C'ymiş. Talha, Necati ve Adem isimli üç arkadaştan Talha'nın Necati'ye, Necati'nin de Adem'e borcu vardır. Talha ve Adem arasında şu şekilde konuşmalar geçiyor. Adem diyor ki, Necati'ye olan borcunu ona ödemek yerine bana öde, Necati'nin bana borcu kalmasın. Talha diyor, iyi de benim Necati'ye olan borcum, Necati'nin sana olan borcunun yüzde otuz eksi. Ben Necati'ye vereceğime sana iki bin lira, Necati'nin kendisine de beş bin lira veririm. Gerisini aranızda halledin. Ne yapıyorsunuz yapın. Beni karıştırmayın. Bu durumda Talha'nın Necati'ye borcu kalmadığına göre Adem Necati'ye Adem Necati'nin borcunun kaçta kaçını tahsil etmiş olur diyor. Karıştırmış da karıştırmış. Adem var. Necati var. Bir de Talha var. Şimdi kimin kime borcu var bir bakalım. Talha'nın Necati'ye. Talha'nın Necati'ye borcu var. Necati'nin de Adem'e borcu var. Tamam. Diyor ki Talha, benim Necati'ye olan borcum, Talha, Talha'nın Necati'ye olan borcu, Necati'nin sana olan borcunun yüzde otuz eksi. O zaman Necati'nin Adem'e olan borcuna ben yüz x dersem, o zaman Talha'nın Necati, Talha'nın Necati'ye olan borcu, sana olan borcunun yüzde otuz eksi dediğine göre yetmiş x olur. Tamam. Devam edelim. Ben Necati'ye vereceğime sana iki bin lira veririm diyor. Talha iki bin lira Adem'e. beş bin lira da Necati'ye veririm diyor. Borcum da biter. Nereden anlıyorsun bunu? Şuradan. Bu durumda Talha'nın Necati'ye borcu kalmadığına göre. Yani yedi bin lirayla Talha borcu bitirmiş. Talha'nın ne kadar borcu vardı? yetmiş x. O zaman yetmiş x yedi bin lira. O zaman x demek ki ne olacak buradan arkadaşlar? Bunu sadeleştirirsek x yüzmüş. O zaman demek ki Necati'nin Adem'e ne kadar borcu var? yüz x'ti. yüz x hesaplarsak yüz çarpı x gördüğümüz yere yüz yazdık. on bin lira borcu var.
Bu on bin lira borcun ne kadarını tahsil etti Talha'dan? iki bin lirasını. O zaman ne kadarını tahsil etmiş oldu arkadaşlar? Yüzde iki bin lira on bin lira borcu vardı. Bakın on bin ile iki. Buradan ikişer sıfır götürürsek yüzde yirmi borcunu tahsil etmiş oldu arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Aşağıda bir gayrimenkul firmasının iki artı bir ve üç artı bir konutlarla ilgili verdiği ilanlar yer almaktadır demiş. Şimdi iki artı bir konutlar için bakın yüzde on peşin veriyormuşum. Geri kalan parayı da yüz yirmi ay vadeyle dokuz yüz lira taksitle veriyormuşum. üç artı bir konutlarda da yüzde yirmi peşinatımız varmış. Geri kalanını da yüz ay bin iki yüz bin iki yüz ödüyormuşuz. Bunu anlatmış, bu söylediğimizi anlatmış. üç artı bir konut fiyatının iki artı bir konut fiyatına oranı nedir diyor. Şunu bulalım, iki artı bir konut fiyatını. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi ay boyunca her ay dokuz yüz lira ödeyeceğiz. Bakın burası ne gelecek? Çarparsak yüz sekiz bin oldu. Şimdi yüz sekiz bin lirayı verdik. Tamam da bu bizim paramızın ne kadarı? X lira olsun konutun toplam fiyatı. Bu fiyatın biz yüzde onunu peşin vermişiz. Demek ki bu ödediğimiz yüzde doksan. Yani bunun yüzde doksanı yüz sekiz binmiş. Bakın burada sadeleştirmemizi yapalım. Şununla şu gitsin. Burası on bin sekiz yüz dokuza böldük. Burası on iki bin oldu. bin iki yüz oldu, özür. Şuna çarptık. X ne geldi buradan? yüz yirmi bin geldi arkadaşlar. Tamam, biz iki artı bir konut için yüz yirmi bin lira bir fiyat varmış. üç artı bire bakalım. yüz ay boyunca bin iki yüz lira ödeyeceğiz. Yani yüz yirmi bin ödedik. yüzde yirmi peşinat vermiştik. O zaman demek ki bizim konut ücretimize biz yine x dersek bunun yüzde sekseni yüz yirmi bin liraymış. Bakın burada da yine içler dışlar yaparsak şunlar sadeleşti. Şunlar da sadeleşirse arkadaşlar x yüz elli bin gelecek. Şimdi burada üç artı biri bunu bulduk. iki artı bir de buymuş. Bunun buna oranını soruyor. Oranlayalım. yüz elli bini yüz yirmi bine oranladım. Şu dört sıfır, şu dört sıfır gitti. üçe böldük beş, üçe böldük dört. Oran beş bölü dörtmüş. Buradaki işlemleri böyle uzun uzun yapmadım. Onları size bıraktım arkadaşlar. beş bölü dört cevap beş.
Evet. Üçkağıtçı bir kasap sorusu. Bir kasap yüzde yüz dana etinden yapması gereken sucuğu bir kilogram dana etine yarım kilo tavuk eti karıştırıp yapıyor. Fiyatları da böyleymiş bunların. Yapılan bu yaş sucuk bir hafta sonra ağırlığının bir bölü altısını kaybediyor. bir kilo tavuk ve bir kilo dana etinin maliyeti yukarıdaki etiketlerdeki gibi olduğuna göre kasabın bir kilogramda yüzde yirmi kar edebilmesi için bir kilo kuru sucuğu kaç T L'den satması gerekir demiş. Şimdi bakalım kaç paraya mal ediyor. Şimdi bir bölü altısını kaybedecek bu. O zaman bir bölü altısını kaybedecekse kuruyunca biz altının katı düşünmemiz lazım. O zaman altı kilogram sucuk yapalım. Şimdi altı kilo sucuk yapacaksam bir kilo bundan yarım kilo bundan koyuyorsam yani bire iki oran var. O zaman bir dana bir de tavuk. Danadan dört kilo koyuyorsam iki kilo da tavuk koyacağız. Tamam. Şimdi bunun maliyeti ne olacak bize? Bakın dört kilo dana kilosu iki x'ten sekiz x. E, kilosu x'miş tavuğun. O zaman iki kilo koyduk. iki x toplarsak on x maliyet var. Şimdi on x maliyet kaç kilo peki? altı kilo sucuk bir bölü altısını kaybedecek. Artık ne olacak? Kuru kuruyunca beş kilogram olacak. Kaç para maliyeti var? on x maliyeti var. Tamam. O zaman her bir kilo için iki x maliyet var. Şimdi ben bu iki x maliyeti olan üründen yüzde yirmi kar etmek istiyorum. Yani ben bunu yüzde yirmi kar etmek istiyorum. Artı olarak yazmayacağım. Bakın şöyle yapacağım. yüz yirmi bölü yüzünü bulursam ben bunun yüzde yirmi karlı satış fiyatını bulurum. yüz yirmi bölü yüzü. Şimdi şunlar gitti. ikiye böldük beş. Şu iki gitti. Çarptık. on iki x bölü beş. Peki satmamız gereken fiyat buymuş. yüzde yirmi kar etmek için. Bazen zaten onu soruyordu herhalde. Bir daha okuyalım. bir kilogramda yüzde yirmi kar edebilmesi için bir kilogram kuru sucuğu kaç T L'den satması gerekir? Evet. bir kilogram kuru sucuk on iki x bölü beşten satılmalı. Cevap A şıkkı. A takımı oyuncusu olan İlker'i B takımına belli bir transfer ücretiyle satıp paralarını almıştır. Ayrıca bu iki takım arasındaki sözleşmeye göre eğer B takımı İlker'i başka bir takıma transfer ederse alacağı ücretin yüzde yirmi beşini komisyon olarak A takımına verecektir. İlker bir süre B takımında oynadıktan sonra başka bir takıma transfer olmuş ve sözleşmeye göre A takımı hakkı olan komisyonu ilave olarak almıştır.
Şimdi komisyon dahil A takımı iki milyon beş yüz bin T L almış. B takımının kazandığı toplam para da bir milyon beş yüz bin T L olarak bize verilmiş. Şimdi arkadaşlar biz A takımının satış fiyatını X diyelim. B takımının satış fiyatına Y diyebilirim ama yüzde yirmi beşini kolay alabileceğim bir şey olsun. dört Y diyelim. Yani A takımı bu oyuncuyu X liraya B'ye satmış olsun. B de dört Y liraya bu oyuncuyu satmış olsun. Şimdi B'nin yaptığı karı bulmaya çalışıyorum. Şimdi B buradaki dört Y'nin Y'sini A takımına verirken üç Y'sini kasasına koyacak. Ama bu üç Y'nin tamamı kar değil arkadaşlar. Neden? Çünkü bu oyuncu alırken X lira A'ya ödediler. Yani üç Y eksi X B takımının karı. Ne kadar? bir milyon beş yüz bin. Peki A takımının kazandığı toplam para X önce aldılar, sonra ikinci satıştan yüzde yirmi beş Y daha aldılar. Bu, bu da iki milyon beş yüz binmiş arkadaşlar. Şimdi ben burada bulmak istediğim şey X. Bana X sorulmuş. Çünkü A takımının komisyon ödemesi dışında aldığı ilk transfer ücreti kaç T L'dir diyor. X'i soruyor. Ben burada o zaman Y'yi yok edeceğim. Y'yi yok etmek için bakın şunu eksi üç ile çarpsam. Şimdi üç Y eksi üç Y bunlar gitti. Eksi X aşağıda da eksi üç X var. Toplarsam eksi dört X. Burası eksi yedi bin beş yüz. yedi milyon beş yüz bin. Burası da bir milyon beş yüz bin. Bunu çıkartırsam eksi altı milyon olacak arkadaşlar burası. Her tarafı eksi dörde bölersem x bir milyon beş yüz bin olacak. Demek ki en başta A takımı B takımında bu oyuncuyu bir milyon beş yüz bin lira bonserviste satmış arkadaşlar. Cevap C şıkkı. Aşağıda bir basketbol karşılaşmasında oynanan iki takımdaki oyuncuların yaptıkları atış denemelerinin hangi oranda isabet bulduğu ile ilgili istatistiki bilgiler yer almaktadır demiş. LeBron James ve Kevin Durant vermiş. Buna göre her iki basketçinin attığı sayı toplamı en az kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın burada bu sorunun esprisi şu arkadaşlar. Mesela LeBron James üç sayılık atışların yüzde yirmi beşinde isabet almış. Yani yüzde yirmi beş demek yirmi beş bölü yüz demek arkadaşlar. Bunu sadeleştirirsem bakın yirmi beşe böldüm bir bölü dört. Yani en az dört atış yapmış olması lazım. Çünkü yüzde yirmi beş tam sayı olmalı. Yani dördün katı üç sayılık atış yapmış olması lazım ki bir bölü dördünü aldığımda tam çıksın. Yani bir buçuk atış üç sayı tutturmuş şeklinde bir şey olabilir mi? Olmaz. O zaman burada yani Üçlük sayısı dörde bölünmeli. dört tane attığını düşünelim. Çünkü minimum olmasını istiyorum. Bunun yüzde yirmi beşini yani bir tanesini tutturmuş. O zaman buradan Kevin Durant'a bir üç, üçlük yani üç sayı gelmiş. yüzde kırka bakalım. kırk bölü yüz. Sadeleştirirsem iki bölü beş. O zaman en az beş atış olmalı. Ve bu beş atışın ikisi isabet bulmalı. iki bölü beşi. İkisi isabet bulduysa iki sayıdan dört puan da buradan gelecek. Şimdi bakın buraya yüzde elliye bakalım. yüzde elli elli bölü yüz arkadaşlar. Burası da bir bölü iki. O zaman en az iki atıştan bir tane isabet bulmalı. Bir, bir sayı da buradan geldi. Kevin Durant'a bakalım. yüzde kırkta ne yapmıştık arkadaşlar? beş atıştan iki atış demiştik. iki atışı isabet bulmuş. üç sayı. O zaman iki çarpı üçten altı, altı sayı buradan aldı. yüzde elli iki atışta bir isabetti. iki sayı buradan aldı. yüzde altmışa bakalım. yüzde altmışta altmış bölü yüz dersek arkadaşlar şunlar sadeleşti. üç, beş. O zaman beş atışın üçünde isabet görmeli. Oradan da üç sayı geldi. O zaman bakın bunu toplarsak arkadaşlar burada on bir puan atmış, on bir sayı atmış. Bunu toplarsak bu da sekiz sayı atmış. Toplam en az on dokuz sayı atmışlar. Cevap B şıkkıymış. Aşağıda X bir ve X iki maddelerinin karışımından oluşan A ve B karışımlarının doğrusal grafikleri vardır. Her iki karışımdan eşit miktarda alınıp karıştırılırsa yeni karışımın içinde X bir oranı yüzde kaç olur diye sormuş. Peki A'nın içinde ne kadar ne var ona bakalım. Bakın A burada buradan geçmiş. yirmi bire on dört karışmış. yedi ile sadeleştirdiğini düşün. üç gram bundan alıyorsam iki gram bundan alıyormuş. Yani A'nın içinde üç kilogram X iki varken iki kilogram da X bir varmış. B'ye bakalım. B de şurada bakın şu noktadan geçmiş. yirmi dört otuz altı on iki ile sadeleştir. iki, üç. O zaman bunda üç kilogram X bir varken iki kilogram X iki var. Eşit gramda alacakmışım. Bakın ben bunu beş kiloluk bir karışım yapabiliyorum. Bu da beş kiloluk oluyor. Tamam. beş bundan beş bundan alalım. Toplam karışım on. Bunun içinde ne kadar X bir var? iki kilo burada, üç kilo da burada, beş kilo var. E bunun yüzdesini aşağıya on ile çarptık. elli bölü yüz yani yüzde elli oldu. Cevap C şıkkıymış.
Evet, kolay gibi görünen ama zor bir soru. Yani e, düzgün okumadığımızda gerçekten yanlış işaretleyebileceğimiz bir soru. Aşağıda bir P D F dokümanının araçlar çubuğu bir bölüm gösterilmiştir. yüzde on, yüzde yirmi ve yüzde yirmi beş şeklinde e, büyütme butonları açılıyormuş her defasında. Buna göre bu kişi gösterilen yüzde oranlarına istediği kadar basarak ilk haline göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi biz bu dokümanımız yüz x olsun. Bu yüz x'te şimdi bir kişi büyütme butonunu açtığında her defasında şekildeki üç farklı seçenek ekrana görünüyor. Tamam. yüzde elliyi yakalayabiliyoruz mu? Bakalım. Şimdi burada iki tane yirmi beşe basarsak yüzde olur diye düşünüyorsak, yüzde elli olur diye düşünüyorsak yanlış düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü yüzde yirmi beşe bastığım anda bu yüz x yirmi beş x kadar büyüyecek ve yüz yirmi beş x olacak. Şimdi ben tekrar yüzde yirmi beşe basarsam bunu yüzde yirmi beş oranında büyütmüş olurum. Bu da yüzde elliye tekabül etmez. Şimdi yüzde yirmiye basarsak, bakın yüzde yirmiye basarsak yüz yirmi beş x yüz yirmi bölü yüzüne tekabül eder. Şimdi bunları sadeleştirirsek arkadaşlar burası ne olacak? Şunu beşe böldük iki, beşe böldük yirmi beş, şunlar gitti altı. altı çarpı yirmi beş yüz elli oldu. Şimdi yüz elli x. İlk baştaki yüz x'ti ne oldu? yüz elli x oldu. Ne yaptık? Bakın bunu yapmak için önce yüzde yirmi beşe sonra yüzde yirmiye bastık ve bu oldu. Şimdi ikinciye bakalım. Dokümanı yüzde altmış beş büyütebilir diyor. Büyütebilir mi gerçekten? Şimdi yüz x'ti. Önce yüzde yirmi beşe bastığımızı düşünelim. yüz yirmi beş x oldu burası. Sonra yüzde yirmiye bastığımızda yüz elli x oluyordu biliyoruz. Bastık yüz elli x oldu. Şimdi de yüzde ona basarsak bakın yüz elli x'in yüzde onu, hatta yüz on bölü yüzü diyelim. Ne olacak? yüz altmış beş x olacak. yüz altmış beş x'e de ulaşabiliyormuşuz. Doküman yüzde otuz iki büyütülebilir. Bakalım. yüzde otuz iki büyütmek için ne yapabiliriz? yüzde yirmiye bassak önce. Burası yüz yirmi x oldu. Sonra da yüzde ona bassak. Burasını yüz on bölü yüzde çarparsam bakın. Şunlar gitti. on iki çarpı on bir. yüz otuz iki x oldu. Yani yüzde otuz iki büyütülebildi. Peki bunları neye göre karar veriyorum? Hocam sen bunları kafadan hepsini deneyeceğiz mi tek tek? Bakın şunu yapıyorum arkadaşlar. yüz x yüzde yirmi beşi yirmi beş x yüz yirmi beş x. Şimdi ben bunu yüzde elli yapmak için bana yirmi beş x lazım. O zaman yüzde yirmiyi kullanırsam yüz yirmi beşte yüzde onu on iki buçuk olduğu için yüzde yirmisi yirmi beş gelecek. yüzde elliye tamamlayacak. Genelde düşünürken bu şekilde düşünüyor.
bir, iki, üç hepsini de sağlattık arkadaşlar. Dolayısıyla cevap B şıkkı oldu. Evet, kafa karıştıran bir soru daha. Bir balıkçının tartısı koyulan ağırlığın yüzde elli fazlasını gösteriyor. Yetmiyor. Bir müşteri satıcıya bir kilo, bir kilo maliyeti yirmi yedi T L olup kilosu kırk beşe satılan balıklardan bir kilogram istiyor ve cebindeki beş T L'yi yanlışlıkla elli T L olarak görüp satıcıya veriyor. Satıcı dolandırıcı, alıcı daha da dolandırıcı. Bakalım ne olacak? Bu durumu fark etmeyen satıcı cebindeki para üstü olarak beş T L'yi müşteriye geri verdi. Şimdi müşteri beş T L verdi. Satıcı bunu elli zannetti. beş lira geri verdi. Yani aslında burada hiçbir para alışverişi yok arkadaşlar. Yani müşteri beş lirayı verdikten sonra müşteriye tekrar geri beş lira veriyoruz. Yani satıcı olarak bizim cebimize hiç para girmemiş oluyor. Yani ne yaptık? bir kilo balığı hediye ettik. Ama aslında o bir kilo değil. Çünkü terazimiz yanlış tartıyor. Buna göre satıcının bu alışverişten ettiği zarar bir kilo balığın satış fiyatının yüzde kaçıdır demiş. Şimdi şunu yapalım. Terazimiz yüzde elli fazla tartıyor. Yani ben yüz kilo yüz x kilo olan balığı yüzde elli fazla tarttığı için yüz elli x olarak görüyorum. Peki. Şimdi bu yüz elli x'in ne olduğunu biliyorum ben. bir kilogram olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü bir kilogram terazi bir kilogram gösteriyor. Onu satıyor. Yani yüz elli x bir. O zaman yüz x nedir diye sorayım. Şimdi bakın şuna A diyelim. İçler dışlar yaptık. A eşittir yüz x bölü yüz elli x oldu. Şunlar gitti. O zaman A dediğim, sadeleştirirsem arkadaşlar bunu da şu sıfırlar gitti. beşe böldüm. iki beşe böldüm. üç. iki bölü üç kilogram. Şimdi iki bölü üç kilogram balık vermişim adama. Maliyeti ne kadar? yirmi yedi. O zaman demek ki ben iki bölü üç çarpı yirmi yedi kadar balığı feda ettim. Şimdi bunları sadeleştirsem dokuz, on sekiz. on sekiz lira net zararım var. Yani on sekiz liralık balığı adama hediye ettim. Şimdi bu zarar e, bir kilo balığın satış fiyatının yüzde kaçıdır diyor. O zaman şunu yapacağım. kırk beşte on sekiz ise satış fiyatım kırk beşte yüzde kaçtır? Bakın burada x ne gelecek arkadaşlar? yüz çarpı on sekiz bölü kırk beş. dokuza böldük beş, dokuza böldük iki, beşe bölersek yirmi, yirmi çarpı iki, kırk. Demek ki yüzde kırkmış. Cevap D şıkkıymış.